Çavuş.
Buyurun.
Yargıç hanım içeride.
Girebiliyoruz mu buraya?
Gireriz gireriz. Bizim giremeyeceğimiz yer yok bu ülkede.
Öyle bir şey yok savcım.
Dedim, görürsün demedim.
Merhaba. Müsait midir o da?
Lafı çarpıtmanın manası yok burada.
Ön duruşma var arkadaşlar. Buyurun.
O da pek müsait.
Supervisor olarak yönlendim de.
10.30'da olacağını söylemiştim size Sanchez.
Tamam. Tamam, bana iletilmedi, kusura bakmayın.
Dinliyorum.
Hoş geldiniz Bay Voldigot.
Yalnız
Hoş buldum.
bir dakika. Demin giren kişi
Richard McIntosh'tu efendim.
Alex Sanchez.
Alex Sanchez yapacak supervisor'ı.
Alex Sanchez çok hasta oldu. Kendisi katılamayacak. Üzgünüz. Gerçekten amansız bir hastalıkla mücadele edecek.
2 saniye içerisinde mi oldu bu?
Ya biliyorsunuz hastalık aniden mikrop bütün vücudu sardı. Bağışıklığı da düşükmüş.
Enfeksiyon dediği şey 24 saatte olur. Bağışıklık sisteminin devamını getirin.
Ya çağıralım kendisini.
Bağışıklık sistemi düşükse eğer bunu zaten önceden anlardı. Ve bunu kabul ettiyse eğer 2 saniye içerisinde böyle bir şey olmayacağını bence siz de iyi bilirsiniz.
Ya olmuş işte yargıç Voldigot.
Sayın Thomas.
Yapacağımız bir şey yok. Talebinizi yanıtlayamıyor ne yazık ki. Şahsım bu talebi yanıtlamak üzere burada.
Başka bir supervisor.
Başka da supervisor bulunmuyor ne yazık ki. Biz de bunu çok isterdik. Fakat
Ne kadar tuhaf. Ne kadar tuhaf.
ya bazen aksilikler bilirsiniz siz de üst üste gelir. Aynı meslekten sayılırız neredeyse benzer. Aksilikler bazen geliyor böyle. Ben de çok üzgünüm kendisine. Dinlenmesi gerektiğini söyledim. Ama gerekirse gelsin bir buraya görün. Bir bağışıklık sistemi falan dediniz. Bir şey yapın, muayene yapın.
Ya tıbbi alanda bilgim iyidir benim. Muayene yapmama gerek yok.
Çağıralım, muayene yapın o zaman.
Bir doktora muayene ettiririm ben. Ama bu konuda cidden ama kafam çok fazla karıştı.
Tamam ama bugün dediğim gibi
Dışarı çıkabilirsiniz.
tamamdır, 10.30'da buradayız. Teşekkür.
Olumsuz. Bilirkişi talebimi reddediyorum. Bilirkişi istemiyorum.
Yani bilirkişi olmadan siz polisin bulunduğu davada nasıl karar vereceksiniz? Ben onu anlamış değilim.
Hukuk okuduğunuz zaman anlarsınız, dışarı çıkın. Başka bir şey var mı? Dışarı.
Yani siz de polislikten anlamıyorsunuz. O zaman ben de size diyeyim, polis olduğunuz zaman.
Emin misiniz polislikten anlamadığıma?
Polis olduğunuz zaman anlarsınız diyeyim o zaman. Öyle yapalım.
Emin misiniz polislikten anlamadığıma? Dışarı çıkın. Tekrardan uyarmayacağım sayın.
İyi hadi bakalım çıkarım.
Kimdir be çavuş bu gancık?
Kaptan gelin kaptan.
Ya biz buradan nasıl çıkacağız? Ben onu anlamadım. Sus.
Kaptan.
Sus, kes sesini, seni de sikeceğim. Sus.
Aç şu kapını.
Aç şu kapını diye bir şekilde hitap edemezsiniz arkadaşlar.
Dedim ya, dedim ne olacak dedim. Ne
Rica ediyorum.
Arkadaşlar,
olacak dedim. Ne
Sayın
arkadaşlar
Hadi bir şey de.
Çavuş,
kendinize gelin.
olacak?
Hadi bir şey olsun bakalım burada.
üslubunuza dikkat edin.
Siz kimi tehdit ediyorsunuz arkadaşlar?
Üslubunuza dikkat edin.
Bir kendinize gelin. Burası sizin binanız değil.
Biz kendimizdeyiz.
Abel kes sesini.
Siz ne kadar çavuşsanız ben de o kadar savcıyım.
Abel
Haddinizi bilin lütfen.
Arkadaşlar görevinizden alınırsınız çok.
bana haddimi öğretecek kişi sen değilsin, sen de değilsin.
Yani bu şekil.
İkiniz de değilsiniz, bunun da farkında olun.
Emin misin?
Arkadaşlar, karşınızdaki bir savcı.
Tamam, departmandan çıkış sağla. Departmandan çıkış sağla, seninle görüşelim sonrasında.
Ya sen kimle görüşüyorsun lan? Kimle
Sen kimle görüşüyorsun
Anlıyorum.
görüşüyorsun ya sen?
paşam?
Kimle görüşüyorsun sen?
Anlıyorum.
Kimle görüşüyorsun sen?
Arkadaşlar siz
Buyur ben buradayım.
Kimsin sen paşam? Hayırdır?
Ben Richard Franklin Thomas.
kendinizi şaka mı zannediyorsunuz?
Buyur beni gel bul.
Memnun oldum. Savcı Patricio.
Benim yerim belli. Ben çok memnun olmadım. Ben uğraşırsam uğraşırım, haberin olsun.
Benim de yerim burası. Hodri meydan.
Yani siz kendinizi sanırım şey zannediyorsunuz. Savcıdan üstün.
Bak hala konuşuyorsun, seni kaldırıp yere vuracağım şimdi ha.
Tanrı mı lan bu?
Bak seni kaldırıp yere vuracağım şimdi.
Tamam çık. Devam et.
Hadi vursana sana zahmet.
Seni kaldırıp yere vuracağım şimdi, hala devam ediyorsun.
Devam et çavuş.
Hadi vursana sana zahmet. Devletin bir çalışanını hani alıkoymaktan hani işlem uyguluyorsun ya.
Tehdide bak ya.
Kendinizi, kendinizi arkadaşlar siz kendinizi savcının üstün mü görüyorsunuz?
Uzaklaşın. Uzaklaş çavuş. Tamam siz de susun. Geçin içeri.
Bunlar kendini ne zannediyor? O cephe söylüyorum.
Kel, polis olmak için kel olmak mı lazım lan? Böyle saçma şey mi var? Saçına sıçtığım.
Yani şaka gibi gerçekten. Yani normal bir şey değil yani bu. Neyse sıkıntı yok.